Evet, bugün Şehmuz İletişim'deyiz. Kenan Bey, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl baskılarımız?
Kesinlikle çok güzel, çok harika. Bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Gerçekten Gritty'den çok memnunum. İyi ki makineyi Gritty'den almışım. Gritty'nin bu makinelerinin baskısı harika. Kesinlikle herkese tavsiye ederim. Gritty bu işin profesyoneli. Cemal'a, Emirhan'a ayrıyeten hızlı servis 7/24 bağlantı ve ilgi için teşekkür ederim. Ücretsiz eğitim, ücretsiz kurulum. Harika bir başlangıç yaptık. Gritty Teknik Servisine teşekkür ederim. İyi ki Gritty ile çalışmışım.
Biz teşekkür ederiz. Siparişlerimiz çıkıyor.
Kesinlikle. Yalnız buradaki noktaya dikkat etmemiz lazım. Sürekli makinenin ucunu kontrol edip ona göre ayarlamamız lazım.